Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resul Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve hamsetun limulhaki tedahrece. Şimdi beş tane ise tedahreceye ilhaktır.
Belê.
Hani dahrecede ilhakın ne olduğunu anlatmıştık.
Belê.
Şimdi tedahreceye de mülhak olanlar var. Yani asılları sülasi mücerrettir ama tedahreceye mülhak olan.
O mülhak benzer.
Yani onun vezinde gelmişler.
Belê.
Bazı sebeplerden dolayı. El babül evvelu tefa'lele yetefa'lelu tefa'lulen. Zaten hepsi tefa'leledir. Yani o vezindedir ha, onu demek istiyorum.
Belê.
Yoksa ziyadelikler değişiyor.
Belê.
Heh. Mevzunuhu tecelbebe yetecelbebu tecelbuben. Bakalım. Ve alametu en yekune madi ala hamseti harufin, zaten hepsi hamseti.
Belê.
Ama bunda bi ziyadeti taifiye veli, hepsinin başında ta ziyadedir.
Başla.
Bunu unutma.
Belê.
Değişen ikincidir.
Belê.
Ha. Ve harfin ahire. A bunda hangisi? Bir harf daha ama min cinsi lam-ı fiili fi ahiri. Lam-ı fiilin cinsinden sonda.
Sonunda. Belê.
Ha. O zaman bu tecelbebe ve binâ'u lil mutavaati. Mutavaattir nahu celbebtu zeyden. Bak ben ona giydirdim değil mi?
Belê.
Yani ee, gömlek giydirdim. Fetecelbebe, o da giydi.
Belê.
O da giydi. Şimdi dikkat edersen asli celebedir. Bir bez sonunda ziyaret ettik lam-ı fiil, bir de başında t zaten.
Belê.
T hepsinde ziyadedir.
Belê.
El bab-ı sani tefevvele. Bak t yine var. Ama değişen bu sefer fail ayn arasında vav.
Belê.
Heh. Tefevvele yetefevvelu tefevvulen mevzunu tecevvurebe yetecevvurebu tecevvuruben. Bu da aynıdır. Ve alametu en yekune madi ala hamseti harufin.
Belê.
Biziyade ta'ifiye veli, yani yalnız vel vav beynel fail vel ayn. Vav ayn ile fail ile ayn arasında. Ve bina ve eyden lil mutavatı nahu cevrebtuhu. Çorabı giydim. Fetecevvrebe, o da giyildi. El bab-ı sal gidiyorum.
Belê.
Yeter değil mi?
Üç bab alalım diyorum da iki alalım bitirelim.
He?
Üç iki alalım bitirelim seni. Yani azdır sana.
Bugün üç alacaksın.
Hı hı.
Ve sonra iki alacaksın.
Hı hı.
He. El bab-ı salisu tefey'ale yetefey'alu tefey'ulen. Mevzunu teşeytana ye ziyade oluyor. Ta zaten var. Yeteşeytanu teşeytunen ve alametu en yekune madi ala hamseti harufin. Ee, ne olmuş? Bi ziyadeti taifiye veli, bir de veliyay beynel fail vel ayn. Ya fail ayn arasında.
Hayır. Evet.
Ve binâ'u lil lazım. Bu zaten lazımdır. Nahu teşeytane fetu. Yani fetu şeytanlaştı.
Evet.
Yani gerçi eskiden de şeytan diye ama şeytanlaştı. Hani bir insan şeytanlaşıyor ya.
Evet. Evet.
Ha. Feto şeytanlaştı. El bab-ı rabi'u tefe'vele yetefe'velu.
Gerçekten iki bab aldım.
Yeter. Ha, yeter. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
İki bab kaldı.